Merhaba arkadaşlar. Başarılar dileriz. Sizi burada görmekten mutlu oldum. Benim akrabam yok değil mi aranızda? Akrabam yok değil mi? Öyle akrabalıktan dolayı falan hani tanıyoruz manıyoruz onun için buradayız diye yok değil mi? Yok. Ha, aynen öyle. Emeğinizle buradasınız. Yani unutmayın, emeğinizle buradasınız. Unutmayın, kendi başarınızla buradasınız. Kazandığınızda da kendiniz olduğunuz için kazanacaksınız. Bunu unutmayın. Ya bu memlekette hiçbir idarecinin lütfuna ihtiyacınız yok. Kendiniz olun. Harikasınız. Başarılar. Başarılar. Allah.
Merhaba başkanım.
Anne.
Evet.
Hem anne hem işe girmeye geldin. Helal olsun. Kuzum. Adı ne?
Aden Lina.
Ada Nina.
Evet, Lina.
Çok güzel. Lina. Allah bağışlasın. İlk çocuğunuz mu?
Teşekkür ederim başkanım. Evet.
Baba şanslı.
O da itfaiyeci.
Öyle mi? Oo, ailece itfaiyeci. Çok güzel. Ben de şey, e, üçüncü çocuğum kız.
Ne güzel.
Kız, hepsi güzel e, evlatlar.
Allah bağışlasın.
Bütün evlatlarımız güzel ama hani kız evlat olunca da başka bir şey.
Kız çocuğu başka.
Şey gibi, kuş gibi hafifliyorsun evde sanki. Böyle biraz daha ilgili, titiz bir evlat formuna giriyoruz. Nereden geldiniz?
Şanlıurfa'dan.
Hoş geldin sen.
Sağ olun başkanım.
İzmir'den.
Hoş geldiniz siz.
İstanbul.
Harika.
İstanbul.
Harika.
İstanbul. Ankara.
Tamam. Neyse, İstanbul çoğunluğu var yani.
Evet.
Ama torpille değil ha, sıralamayla geldiler, onu söyleyeyim. Başarılar dileriz.
Çok sağ olun.
İnşallah e, güzel bir e, süreç olacak. Liyakata uygun, adil, hiç şüphe etmeyin. Ama günün sonunda bu olmasa bu sene bir beş yüz alım daha yapacağım itfaiyeye.
Teşekkür ederiz başkanım.
İznini aldık.
Sağ olun.
Devam edin lütfen.
İnşallah.
Tamam. Hadi başarılar, başarılar. Evet, kolay gelsin. Nereden geldiniz?
Çanakkale. Çanakkale.
Siz? Kayseri. Siz nereden geldiniz? Tekirdağ. Her yerden var ya. Ne güzel.
Kahramanmaraş.
Oh. Maraş.
Ben İstanbul'da yaşıyorum, abisiyim.
Ha, ondan. Eşlik ediyorsun.
Zamanlarda benzer yönlerden geçerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne inşaat mühendisi olarak atandım.
Yapma ya.
Ee, burada çalışmaktan dolayı çok mutluyum.
Aa, ne güzel. Dur bir dakika. Sen de bir dakika. Geçtiğimiz sene sınavla girdin.
Geçtiğimiz sene Aralık ayında alımımız oldu.
Tamam.
Ee, şimdi kardeşim de buraya geldi. Kafasında soru işaretleri vardı.
Güzel. Güzel.
Acaba bir sıkıntı olur mu? Abi geleyim mi gelmeyeyim mi diye. Ben kesinlikle gelmesini tavsiye ettim. Şu an burada bulunan arkadaşların hepsine de yürekten söylüyorum ki burada çok adil ve liyakate dayalı bir alım olacak. Kamuda liyakati, kamuda personel temininde liyakati, iş, yani iş başarısına yönelik personel temini tüm Türkiye'ye örnek yaptınız.
Tamam, güzel. Aslan.
Size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Yani inşallah bu sistemin tüm Türkiye'ye örnek olmasını diliyorum.
Harika. Adın neydi?
Hüseyin'in yapı işleri müdürü.
Hüseyin. Hüseyin'in torpili büyük.
Söyleyeyim mi? Kendisi. Kendi emeği çalıştı, başardı. Şimdi aramızdaymış. Ne güzel, mutlu oldum, onur duydum. Sana, sana da başarılar. Bugün olmazsa yarın olur ama unutma. Kendin ama başaracaksın, çalışacaksın ve olacak. Size de dedim, Maraş dayanışması mı yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Tamam, yok anladım, aile desteği.
İzmir'de de hasar tespitinde beraberdik başkanım.
Güçlü ol, sakin ol. Emeğinle buradasın. Kimsenin gözünün içine bakma. Aynada kendi gözlerine bak, tamam mı? Hadi bakalım, başarılar.
Devam ediyor.